Dev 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 dev. Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Sana bir bilmece soracağım. Bilmecem, bilmecen, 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 bilmecen. Melek gibi ama kanatları yok. Çiçek gibi ama çiçek gibi solmuyor. Denev, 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 deren, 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 deren. Anneciğim bir dilek dile. Anneciğim bir dilek dile. Dileğin gerçek olsun canım anneciğim. Bir dilek dile, bir dilek dile, gerçek olsun anneciğim. Bilmecem ne, merak ettin mi? Cevap anne, cevap anne. Hayata getiren beni sensin. Hayata getiren sensin. Bugünleri ısıldar, hayat için gider. Bu anne sensin. Hayat için parıldar. Hep açar çiçek gibi. Çiçek gibi. Çiçek çiçek gibi. Hayat kaderime. Bu hayata getiren sensin beni anneciğim. Haydi üfle pastanı, hediyeni aç. İyi ki varsın anneciğim. Bir dilek dile, bir dilek dile. Canım anneciğim, canım anneciğim. Bin can gan feda canım annem için. Bu ülkede kaç anne olsun, bir tek seni sevdim anneciğim, cim cim. Cancağızım, canımsın sen. Cancağızım, canımsın sen.
Anneciğim, anneciğim. Diu, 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 diu. Hayatta kadere, hayat için kader, hayatta kadere, kader için kader. Hayatımda a, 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 vay. Hayatımda bu ülkede o bin tane anne varsa sadece birini seviyorum. O da sensin anne. Sen canımsın. Sen kanımsın. Sen bebeğimsin. Canım annem.